Tamamdır. Bugün ne yapacağız? Clash of Clans'te yaptığım ters tıkladık. Clash of Clans'te yaptığım çok ilginç bir saldırıyı sizle paylaşacağım abi. Ya şöyle çok ilginç bir klan savaşı. Çünkü köy binası 11'den 2 yıldız aldım ama köy binası 13'ten 3 yıldız aldım.
Değişiyor ya. O şey ya nasıl Süresi genelde artar ama bazen
Çok bayağı ilginçti ya. Şimdi bak, saldırının genelini inceleyecek olursak bendeki mantık şu şekilde. Şurayı toplarım. Şuradan bir engage atarsam adam ya adamın düzeni şey düzeni abi. Direkt olarak ortadan girme düzeni. Pek şey yok yani. Duvarlarını pek efektif kullanamamış. Ben demek ki ben buraya engage'lerim. Şu üst kısımdan toplayarak ki bence bu toplama kısmı bayağı önemli. Çünkü çok yüksek verim aldık ya. Kraliçe yürüyüşünden çok acayip yüksek verim aldık. Yani kraliçe şu içlere kadar eminim girecektir şu yukarıdan toplayarak. Ben de şurayı toplaması için uçan kışla attım. Burada şurayı toplayacak. En son uçan kışlanın içine şey aldım. Neydi onun adı? Binici aldım. Buraya topladıktan sonra biniciler direkt olarak şu tekli cehennem kulesine saldırıp oraya alacaklar ve şu tekli cehennem kulesi artık benim için sorun olmaktan çıkacak. Tabi burada Pekka'yı indirdi ama Pekka'nın benim için bir önemi yok. Çünkü o zaten ekstra bir şeydi. Aynen bak biniciler çıktı. Şimdi ortadan çok güzel toplayarak girdiğimi düşünüyorum ben. Tabi burada bir takım sıkıntılar olacak diye hemen buraya bir tane şifa attım. Ve bir tane de dondurma attım. Klan Kalesi'nin donmasını istedim gerçekten. Çünkü atıcılarıma çok büyük hasarları verebilirdi. İçeriye girdiğim anda da koruyucu bastık abi. Zıplamayı şöyle iki tarafa da doğru da atmaya çalışsaydım her şey daha iyi olabilirdi. Şu tekliğe ulaşmaları daha kolay olurdu ama yemedi. İçeriye çok güzel bir şekilde girdik ve kraliçemiz hala burada şifacılarıyla beraber duruyor bu taraftan. Cadı ve bowler'larla beraber içeriğinin iç kısmı cidden çok ciddi hasarlar verdik abi. Cehennemler tekli olduğu için tabi cadılarımın o çıkardıkları iskeletleri eritme konusunda çok büyük sıkıntı çekti. Bak öbür taraftan şu şifacılar hala şu cadılarımı şifalayarak çok şey kazandırdılar ya. Çünkü şu alt kısımda işte birkaç cadı az önce sizin de gördüğünüz gibi tuzaklara falan yakalandı. Ölüyor, öldü ama yani güzel savaştı. Yani köy binası 13'ten bir adet 3 yıldız aldık. Güzel, güzeldi, güzeldi. Güzel saldırı, cidden güzel saldırıydı. Bundan sonrası zaten toplama kısmı. Güzel saldırı. Şimdi bir de onun bana yaptığı saldırıyı izlemek istiyorum abi.
Sonra
Yani adam nerede hata yapmış diye bak.
Onu da yaparız ama.
Adamın bana yaptığı saldırıda adam benden bir tek yıldız almış.
İki yıldız alsa klan savaşını kazanıyorlardı bu arada. Ben neden köy binası 11'den 3 alamadım? Onun da izahını birazdan yapacağım size. Adam elektro saldırmış. Kağıt üzerinden mantıklı bir saldırı bu arada. Çünkü benim cehennemlerim sizin de gördüğünüz gibi çoklu ve canı çok olan birimlere karşı sıkıntılı ama adam hatayı nerede yapmış gerçekten merak ettiğim tek soru o yani. Bakalım abi, toplamak için şeye girmiş. Toplamak için bu mantıklı değil bu arada. Yani şu yöntem pek mantıklı değil çünkü verimi çok düşürüyor. Şimdi birazdan şu cehennem kulesi oradaki şifacılara vuracak. İşte o zaman aynen işlerin rengi değişmeye başlayacak. Adam barbar kralını harcamış. Özelliği de gitti. Bak şifacıların işi bitiyor. Bittiler. Adam elektrosunu atmış. Tabii şimdi bak şöyle bir olay var. Benim düzenimde şu cehennemler çok tamam. Ama şöyle bir olay var. Aralarındaki mesafe çok olduğu için şu elektronun o sekme hasarı var ya, onu sektirtmiyor abi. O yüzden çok avantajlıyız. Bak mesela. Buna sekecek mi? Yok. Gerçi ona balon gitti de. Yani öyle ufak çaplı bir avantajımız olabilir. Ve Eagle çok uzaktan vurmaya başladı üzerine. Yani adamın giriş yeri çok yanlış ya. Yani şuradan girseymiş her şey daha iyi olabilirmiş ya. Ve elektron değil de süper cadı falan girseymiş süper cadı süper olurmuş. Kesinlikle. Mid'e doğru yaklaştıkça burada kraliçe 72 level tabi. Baksana 4 altı elektroya. Klan Kalesi çok geç çıktı ama iş görür mü görür. Şu iskeletlere bile iş görür ya. Elektroların çünkü o bir tane damage'ını tanklasalar elektronun şarjlanma süresi uzun olduğu için elektrolar için çok büyük sıkıntı. Aynen o elektro sekmediği için, yani elektronun o vuruşları sekmediği için dert almış abi. Ama şuradan girip 2 yıldız alsa bile kazanıyordu ya. Neyse. Kötü saldırı. Cidden kötü saldırı. Şimdi benim yaptığım hatalara gelelim abi. Şimdi benim yaptığım, ya bak şimdi ben bunu aslında hata demeyeyim de. Ben Redanorte köy binası 12'ye yeni geçirdim. Ve bundan dolayı da pek şey değil. Ne denir onun adı? Pek tam köy binası 12 değil. Şimdi bak düzen aynı düzen, tamam mı? Benim saldırma şeklim yine aynı şekil. Ama sıkıntı şurada. Birincisi cadım 4, bowler'ım 3. Yani bunların seviyesi hala köy binası 12 gibi. Üstüne şöyle bir sıkıntı var. Hala askeri sayım 260 kişi. Yani 280 kişi değil. 10 kişi daha fazla olsaydı her şey çok daha hızlı olabilirdi ya. Ya da şey olsaydı, ben yanlış hatırlamıyorsam burada toplamak için çok zaman kaybetmiştim. Toplamak için çok zaman değil de az zaman kaybetseydim Belki 3 yıldız alabilirdik. Çünkü işin sonunda benim asker sayım yeteri kadar vardı ya. Yine toplamak için aynı yöntem girmişiz abi. Buraları sarıyorum. Aynen. Yine biniciler çıkmış. Yine ortadan yarayacak şekilde girmişiz. Aynen bak. Buradaki biniciler yine buradaki cehennemi almış. Saralım. Düzen aynı olduğu için. İçeriye rahat bir şekilde girmişiz. Okey. Koruyucuyu çok erken basmışız. Koruyucuyu acayip erken basmışız. Biraz daha bekleyip bassaymışız her şey çok daha iyi olabilirmiş ya. Çok şey kaybetmişiz. İçerideki bombalar ve belediye bize birazcık sorun çıkarmış ya. Ya şöyle, asker hala yeteri kadar var. Ama sıkıntı şurada. Zamanlama çok kötü. Bir de tam toplayamamışız. Baksana şuralar hala duruyor. Burayı toplayacaklar. Buradan şuraya dönecekler derken. 4x alalım hemen. Bir hızlandıralım abi. Kraliçenin özelliği hala duruyor. Basıyorum artık kraliçenin özelliği. O ilave hasar bize lazım ama yok, süre yetişmiyor. Bak askerim var ama birazcık daha hızlı oyun yapmamız lazımdı ya burada. O yüzden kaybettik. Şu 4, bak şu 4 numarada köy binası 11'di. Buradan da şeyden burayı da kraliçem yükseltmeliydi. Kraliçesi girdim. Yok, kraliçesi değil. Buradan niye 3 almışım ben? Aman 2 almışım. Dur bakayım bak. Bu araştırılır işte. Ha tamam, adamın şeyi antiydi ya. Adam bütün tuzaklarını vesaire her şeyi havaya göre ayarlamış abi. Dur bakayım. Tamam. Giriş fena değil. Aynen. Şu girişte şeylerle çok uğraştık ya. Koruyucu fena değil. Öfkeleri iyi almışız. Aynen. Şeyler bizi çok oyalamış ya. Belki bir kraliçe yürüyüşüyle daha daha iyi olabilirdi ya. Kraliçe yürüyüşü kesinlikle giderdi buraya. Çünkü hani adamın şeyi yok, duvarları yok. Yani mesela kraliçeyi şuradan yürütsem, buradan içeriye doğru girip şuradaki hava savunmasını vesaire alarak çok daha efektif işler yapabilirdi ya. Bak kraliçe oradaki hava savunmasını aldı ama geriye pek bir şey kalmadı. Geriye pek saldıracak bir askeri birimim kalmadı yani. Elektroda sekmiyor zaten. Yok ya, bir kraliçe yürüyüşü yapılır daha buraya. Cidden bir kraliçe yürüyüşünü hak ediyordu yani bura. Bak normalde mesela buraya süper cadı girerim ama köy binası 11'de süper cadı açık değil. Süper cadı köy binası 12'de açılıyor aynen. Çünkü cadıyı 5 yapmanız lazım. Cadıyı 5 yapmak için de ne yapıyorsun güzel kardeşim? Köy binası 12'ye geçiyorsun.
Yani pek iyi bir saldırı olduğu söylenemez. Cidden öyle. Ne girmişiz? Pekka girmişiz.
Burası.
Pekka fena değil ya. Ama iyi değilmiş. Neyse bak buradan 2 yıldız kaybettik. Adam da bizden 2 yıldız kaybetti ama bizim yüzdemiz adamınkinden fazla olduğu için çok ucucuna kazandık. Aslında var ya ama bak şeyi göstereyim. Rakip birin değil, rakip 2'nin yaptı ama izlemeye değer mi emin değilim ya. Merak ettim. Nasıl saldırmış? Elektron saldırdıysa bakmam. Tamam, elektron saldırmış. Elektro saldırılarına bakmam. 2 numara köy binası 11 bu arada. Köy binası 12 saldırmış. Elektron saldırmış. Bakmam. Kesinlikle bakmam. Güzel abi güzel. Ben mesela 2'ye ne saldırısı yapmışım? Bakayım, elektron değil yanlış hatırlamıyorsam. Aynı elektron değil. Benim klasik saldırıyı yapmışım ya, düzenler aynı olduğu için. Aynı zaten. Değişen hiçbir şey yok. Güzeldi. Çok çok şanslı olduğum bir klan savaşıydı ya cidden. Ucu ucuna geçti. Bak biz 6 saldırıda 13 yıldız almışız. Adamlar 9 saldırıda almış. Kim trollemiş ya karşına? Bakalım mı ben? Aynen bak. Rakip 2 saldırmış. 2 yıldız almış bizden. Elektron girmiş. Nerede hata yapmış? He, köy binası. Köy binası 8 saldırısı bu. Cidden köy binası 8 saldırısı bu arada. Kraliçe girmiş. 41 level. Güzel almış. Şu muhtemelen üçlük hava savunmasını da alacak. Ama içerideki X yayların hepsi havaya dönük. Ve Eagle var. Tamam, Eagle'ın olduğu taraftan. Engage güzel. Hava savunmalarının hepsini almış. Okey. Nerede hata yapmış? Ha, koruyucuyu biraz erken basmış. Bir de askeri sanki az ya. Askeri niye az? Elektrolar güzel iş yapmış ama yok. Şuraya öfke atması lazım. Şuraya öfke atması lazımdı. Atamamış. Yani içeriye atmış. O da iş görür. Hayır, zaten kraliçeyle adam %40'ını falan aldı abi. Yani sadece kraliçe %35-40'ını aldı. Geriye kalan ordusu bir işe yaramadı adamın. İlginç. Bir kötü saldırı daha, bakalım var mı başka? Aha. Bak şu saldırı izlenir. Adam köy binası 11'miş. Köy binası 11'e saldırmış. Yine bir elektro vakası.
Yıldırım var. Bak şunlara yıldırım atıp bu düzenin içinden geçebiliyorsunuz bu arada. Cidden tavsiye ederim abi. Adam şimdi aldı. Buradan toplamayı denemiş. Buradan toplaması mantıklı mı? Buradan toplaması mantıklı bu arada. Burada kartal alıp giriş yapacak. Okey. Adamın hero levelleri çok düşük bu arada ya. Pekkalar atmış. Pekkaların yaptığı konusunda bir fikrim yok. Niye Pekka aldığı konusunda da bir fikrim yok bu arada. Benim klan kalesi çıkmış abi, okey. Abi Kartal için çok kaynak harcamış ya. Aynen, Kartal için çok kaynak harcamış. Şuradaki iki tane hava savunması ilerleyen dakikalarda yok edecek. Bak hazır mısınız? Bak iki katı hızlandırdım. Birinci hava savunması. Şu kısmı yok et. İkinci hava savunması. Ya o kar yani o kartalı çabuk almasan güzel kardeşim benim. Ya bu kartal için ayrılacak bir şey vardır ya. Böyle bir nedir o sınır, bir limit vardır yani. O limiti aştığın zaman çünkü hava savunmasında tamam hani kartal büyük bir sorun ama buradaki tekli de sana büyük bir sorun. Burada iki tane hava savunması var. Onlar da büyük bir sorun. Bunları ne yapacaksın? 10 saniye kalmış. Aynen. Yani Kartal da çok zaman kaybetmiş adam yani. Neyse. Güzel. Güzel savaştı abi. GGVP.